ليك الواوا بوس الواوا خلي الواوا يصح، لما بستو الواوا شلتو صار الواوا بح. بقربك خليني غمرني ودفيني، أنا من دونك أنا برداني أح. ليك الواوا بوس الواوا خلي الواوا يصح يصح، لما بستو الواوا شلتو صار الواوا بح. واوا. ليك الواوا ليك الليلي أحلى سهرة عند أحبابي، بدو ياني ألبس أحلى تيابي. ليلي أحلى سهرة عند أحبابي، بدو ياني ألبس أحلى تيابي. بلبس.
Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, şimdi de bir stand ziyaretlerine çıktık ve Safran Makina'nın standına geldik. Birbirinden güzel makinalar üreten Safran Makina'nın yetkilileriyle hem fuarı hem de makinalarını değerlendiren. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Meftun Tırpan. Safran Makine'nin uluslararası satış koordinatörüyüm.
Mefrun Bey, Irak Erbil Fuarı'na katıldınız.
Evet.
Bugün üçüncü günü.
Evet.
Ne gibi ürünlerle katıldınız?
Şu anda buraya bir ekonomik CNC getirdik.
Ne tür makinalarınız var?
Daha çok mutfak ve banyo dolaplarının hem kapaklarının hem de onların üzerindeki nakışları yapan bir de kapı makinesi getirdik. Ortalama 2 dakikada bir kapı yapabilen bir makine.
Çok güzel. Üretiminizi nerede yapıyorsunuz?
Üretimimizi Kayseri Organize 19. Sokak 7 No'da yapıyoruz.
Peki fuar nasıl? Üçüncü günündeyiz. İlgi, ziyaretçi umduğunuzu bulabildiniz mi?
Şimdi bir kere her şeyden evvel Irak'ın kuzeyinin bu konuya hazır olup olmadığını konuşmamız lazım. Daha hazır değiller ama gidişat, ilgi çok yüksek. Bilhassa Musul'dan çok büyük bir ilgi var. Kerkük'ten ilgi var. Erbil'den de yavaş yavaş ilgilenen insanlar var. Mümessilliğimizi isteyen insanlar var. Ve sanırım yakın zamanda onlar da artık mutlaka makineleşmek gerektiğini çok iyi biliyorlar ve makineleşmek istediklerini. Bir iki Çin makinesi tecrübeleri olmuş, ağızları da bayağı yanmış. Artık yavaş yavaş kalitenin ne olduğunu, nasıl makinelere ihtiyaçları olduğunu öğrenmeye başlamışlar. İnşallah biz de onlara bu hizmeti vermeye çalışacağız.
Ne kadar güzel. Peki Safran Makina ne tür ürünler üretiyor? Ne tür makinalar? Sadece bu ikisi değildir herhalde.
Hayır, Safran Makina 2 eksen, 3 eksen, 5 eksene kadar CNC makineler üretiyor. Yani Türkiye'nin savunma sanayine 5 eksenli makineler, Türkiye'nin atak hücum botuna 5 eksenli makineler, diğer modelcilere 3+1 eksenli makineler, profesyonel mobilyacılara aynı anda simültane diye tabir ettiğimiz aynı anda çalışan 3 eksenli makineler ki bunlar daha çok nakış, desen gibi şeyler için, modeller için. Yani bizim reklamcılara biz makine veriyoruz. Tamamıyla gemi sanayine makineler veriyoruz. Model sanayine makineler veriyoruz. Ve ahşap sanayine makineler veriyoruz. Bunların içinde sandalyenin dahi yapılabildiği makinelere sahibiz.
Peki bu kadar birbirinden güzel yelpazesi olan makinalarınızı hangi ülkelere veriyorsunuz daha çok? Yurt dışı pazarınız nedir?
Şöyle söyleyeyim. Yurt dışı pazarımız Rusya, Türkiye Cumhuriyetler, Irak, İran. Şu anda Bağdat'ta mesela bir makine sattık, onu yükleyeceğiz. Hazır şu anda fabrikamızda bulunuyor. İran'a makinalarımız var gitmiş olan. Avrupa'nın en büyük ikinci yat sanayi Ras El Kayman'da Şaraf Yacht şirketinde şu anda bir 3 eksenimiz, bir de 5 eksenimiz var. Her ikisi de şu anda çalışmakta. Müşterimiz de ikinci 5 eksen üzerinde ticari olarak normal standart pazarlık ediyoruz. Yavaş yavaş onu da inşallah kısmet ederse vereceğiz.
İnşallah. Peki efendim, fuardan umduğunuzu buldunuz mu? Katılımcı, ziyaretçi açısından beklenen gerçekleşti mi sizin adınıza?
Şimdi şöyle söylemek lazım. Biraz evvel de arz ettiğim gibi buranın ne kadar makinelere hazır olduğunu önce tartıştık. Burası bizim makinelerimizi alacak. Bunun için bir parça daha vakte ihtiyaçları var. Ama bu iki makineyi büyük bir ihtimalle fuardan çıkmadan vermiş olacağız gibi de bir his var içimde. Çünkü bir makinede 3 müşteri, bir makinede de 5 müşteri şu anda bizden ticari standart pazarlıklarını yapıyorlar. Kısmetse herhalde makineleri geri götürmeyeceğiz gibi gözüküyor.
İnşallah. Peki bu makinaları uluslararasına çıkartırken özellikle Irak adına herhangi bir sıkıntı yaşıyor musunuz? İhracat, ithalat konusunda problemler oluyor mu?
Genellikle Irak'a biz makinenin %90'ını almadan parasını fabrikamızdan çıkarmıyoruz. Bilhassa kuzeye %100'ünü almadan çıkartmıyoruz. Bölgelere göre tabii ki ticari bir takım alışkanlıklar var diyeyim, kurallar var diyeyim. Ama onun haricinde Rusya olsun, diğer Türkiye Cumhuriyetleri olsun akreditifle çalışıyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Bizim Bulgaristan'da da makinemiz var. Bizim Avrupa'da da makinemiz var. Belçika'da bile makinemiz var.
Çok güzel.
Kısmet olursa şimdi biz Klim Mobilya'nın bir yan kuruluşuyuz. Dolayısıyla Klim Mobilya ile beraber birleştikten sonra Klim Mobilya'dan gelen destekle de umuyorum hem kapasitemizi arttırdık, hem kalitemizi çok yükselttik. Yaptığımız makineler pek fazla servis istemeyecek, bilhassa yurt dışına gidecek makinelerde çok hassasız. Kullandığımız 6.000 euro daha fazla yatırım yapıyoruz be her makineye ki kolay kolay gitmeyelim bir daha diye. Elemanları yetiştirmek, tabii bunlarla dil problemleri, diğer problemler var. Onları da yavaş yavaş aşmaya çalışıyoruz. Kısmetse aşacağız.
Ne kadar güzel. Peki efendim, buradan Türk yatırımcılarına seslenecek olursanız bu bölge için nasıl hareket etmelerini tavsiye edersiniz?
Korkmadan gelsinler. Burada Türkiye için imkan var. Sadece bu kadar söyleyeyim.
Çok güzel özetlediniz. Gerçekten bizler de gördük ki şu 3 günlük fuar süresince Irak halkı Türk yatırımcısını çok seviyor. Çok saygı gösteriyor, değer veriyor, misafirperverler.
Çok misafirperver.
Türk ürünlerine de aşırı ilgi var kaliteli olmasından dolayı.
Evet.
Bunu fırsata çevirmek lazım, değil mi?
Mutlaka ve mutlaka fırsata çevirmek lazım. Benim her şeyden evvel söyleyeceğim şu. Artık onlar da Türk ürünlerinin kalitesine idrak etmiş durumdalar. Çin'le mukayese artık bizi etmiyorlar. Bizi mukayese ettikleri İtalyanlar ve Almanlar.
Biz yeter ki kalitemizi bozmayalım.
Yani insan kendi bindiği ağacı kesmez bence. Ben öyle düşünüyorum. Biz kalitemizi daha da arttırmaya kısmetse gayret ediyoruz. Sürekli Ar-Ge içindeyiz. Bizim her makinamızın ilaveleri yeni bir Ar-Ge'dir. Kısmetse daha güzel şeyler yapabilecek mühendis kadrosuna ve 15 yıllık bir
Geçmişiz.
geçmişe sahibiz. Hepimiz de mühendisiz. Artık bir şeyler yapalım. Türkiye'de bunları yapabildiğini herkese ispat edelim istiyoruz.
Çok güzel, çok doğru söylüyorsunuz. Meftun Bey, size iyi fuarlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İyi fuarlar.
Çok sağ olun.